Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve iki bin yirmi bir yılının en iyi oyunlarını seçtiğimiz The Game Awards seçim ekranına hoş geldiniz. Aralı, ben bunu böyle bir küçük bir video yapmak istedim. Belki hem benim oyunlar hakkında fikirlerimi öğrenmek isterseniz hem de bazı güzel oyunlar arasından benim oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlara falan yazarsınız. Evet, şimdi adaylarımıza bir bakalım. Hemencecik başlıyoruz. Yılın oyunu ödülü. Bence her alanda güzel şeyler başaran, çok etkileyici bir oyun olan It Takes Two alıyor. Kesinlikle It Takes Two. Ee, şimdi şöyle bir problemimiz var. Ben bu oyunlar üzerine her biri üzerine iki dakika ayırabilirim. Ve iki dakikada bu bulunduğu kategoriye nasıl etkiliyor, nasıl, neden iyi, neden kötü olduğunu da anlatabilirim. Ve bir dakikada oyun videosu sunabilirim. Bu toplam her bir burada gördüğünüz oyun için beş dakika yapıyor. Ve bu kategoride her bir oyun için beş dakikamı ayırabilirim. Ve bu kategoride toplam altı oyun var. altı çarpı beş otuz dakika yapar. Ve ayrıyeten otuz tane kategori olduğunu düşünürsek otuz çarpı otuz dokuz yüz dakika yapar. dokuz yüz dakikayı altmış dakikaya bölersek toplamda beş, on beş. on beş saat yapar. Ben, e, sabahtan akşama, geceden sabaha kadar on beş saat boyunca oyunlar üzerine konuşabilir miyim? Bir oyun gurmesi edasında konuşabilirim, evet. Fakat bu sağlıklı bir şey değil. Yapabilirim ama yapmamalıyım. O yüzden, e, hızlı hızlı seçenekleri söyleyeceğim size. Mesela bu oyun güzel, bu oyun çok nostaljik ve aynı zamanda güzel. E, fakat ilk yapılan oyunu çok eski olduğundan dolayı ikinci oyunu arasında biraz bağlantı yok ve tam hikayenin kaldığı yerden devam etmişler. Aynı zamanda bir şeyler eksik, yeni bir şeyler katılmamış gibi hissettiriyor. Her ne kadar yeni şeyler görsek de oyunla ilgili konuşuyorum. Ratchet and Clank eski oyunlardan güzeldir. Metroid Dread trailerını izledim, hiç oynamadım. Resident Evil Village, e, Village neyse artık. Güzel oyun. Fakat benim, e, ilgimi çeken kategoride değil. Deathloop. Muhteşem bir oyun. Gizlilik var, planlama var. E, genellikle gizli gitmenizi isteyebiliyor. Özellikle gizli gittiğinizde daha olumlu sonuçlanıyor. Zaten Arkane Studios, Bethesda, Dishonored'ın yaptığı, e, şey stüdyo bu. Arkane Studios. Ama It Takes Two harika hikayesi, oynanış şekli, anlatımı. Hikayenin sonlarına doğru ben birazcık sevmemeye başlıyorum ama yine de güzel bir oyun, mükemmel bir oyun hatta. Ve kesinlikle bence insanların oynaması gereken bir oyunda. Eğer iki yüz elli lira olmasaydı kesinlikle oynamanızı isterdim. Herkesin oynamasını isterdim. Şimdi hızlı hızlı gitmemiz gerek.
O yüzden birazcık benimle birlikte sıkı tutunun. Best Game Direction. Muhteşem bir dizaynı ve direktörlüğüyle devam edilen oyun Deathloop ya da It Takes Two. Bu ikisini seçiyorum. Returnal'ı hiç duymadım. Ama Deathloop da bence harika. Ya da dur, It Takes Two, It Takes Two. It Takes Two'nun gidişi, gidişatı harikaydı. Best Narrative. En iyi anlatım. Bu oyunun neden burada olduğunu bile bilmiyorum ama S J B'lerin kesinlikle favorisi olduğunu biliyorum. Ve ne yazık ki ben bunu sevmedim. Hiç hatta hoşuma gitmedi. Marvel's Guardians of Galaxy, ne yazık ki Marvel son yıllarda artık böyle çok şey yapıyor. Böyle paketler halinde karakterin tanıtımı, karakterin diğer insanlarla, ekiplerle buluşması, tanışması, daha sonra karakterin gelişimi, çöküşü, gelişimi, daha sonra da hikayenin sonu gibi böyle saçma sapan iğrenç bir hikaye gidişatını. Ha, bu normalde güzeldi ama sürekli artık bunu yapıp sürekli ürün olarak sunduğu için ve artık doğal, hiç doğal gelmiyor. Çok yapay gelmeye başladı. Bu yüzden de bu oyundan nefret ediyorum. Psychonauts fena değil. It Takes Two. It Takes Two. Abi It Takes Two sanırım her gördüğümüz yerde ona tıklayacağız. Best Art Direction. En iyi sanatsal. The Artful Escape. Bu ilk kez şu an kategoriler arasında çıktı. Bayağı güzel. Ben çok beğendim. Hikayesinden birazcık nefret ettim ama ilginç bir konu işliyorlar. Tıpkı şey gibi, Life is Strange gibi ama biraz daha bazen komik, bazen tuhaf, bazen ilgi çekici. Aynı zamanda hoş da. Best Score and Music. Hmm. Şimdi şöyle bir sorun var. Ambiyansa dikkat ediyor muyuz? Yani oyundaki atmosferle alakalı olarak müziğe dikkat edecek miyiz? Eğer öyleyse ambiyans olarak Deathloop harikaydı. Ama eğer sırf oyunun Inclusive of score, original song or listed soundtrack. Soundtrack. Ha. Nier Replicant da çok güzel bir müzikler sunan oyundu. Artful Escape de öyle. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye pek pek beğendiğim söylenemez. Marvel's Guardians of Galaxy filmlerinde en harika müzikleri buluyorlar. Evet, o doğru. Hikayeyle de çok güzel gidiyor. Filmle de çok güzel birlikte gidiyor. Ama şöyle bir sorun var. Bu oyunda pek o kadar güzel değildi. Deathloop'u seçiyorum ben.
Best Audio Design, Forza Horizon beş. Kesinlikle Forza Horizon. Oyunun müzikleri harikaydı. Sürekli böyle aksiyon cıks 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 diye sırf o sebeple koydular müzikleri ama zaten o sebep <laughs> oyun öyle yani. Best Performance. Awarded to an individual for voice over acting, motion or performance capture. Ha, seslendirme sanatçısı ya da işte ne bileyim oynadığı karakteri çok iyi yapan kişi olarak Deathloop'taki Colt. Abi sesi harika. Konuşma şekli harika. Ee, Anton Castillo rolünü oynayan Giancarlo Esposito zaten bu profesyonel bir aktör. Adam pek çok konu, e, pek çok alanda yer aldı. Aşırı derecede tecrübeli. Fakat Jason Kelley'yi çok tebrik ettim. Aynı şekilde Ozima Akakha, Akakha da bayağı başarılıydı. Deathloop'un e, seslendirmenleri ve konuşmaları bayağı başarılıydı ikisi de. Ama Jason Kelley'nin Colt karakterini canlandırması muhteşemdi. Ha. Abi ciddi misin? Games for Impact. For thought provoking game with pro social meaning or message. Message. Ee, işte S J V propagandasını en iyi yapan oyun. Sanırım öyle bir şey. Saçmalıklar. Ya ben bu tür şeylerle ilgilenmiyorum abi. No Longer Home. Bu sanırım güzel bir oyundu. Duyduydum. Ha dur. Dur. Oy vermeyin. Bu oyunu bilmiyorum ama güzel gözüküyor. Aynı zamanda kedi var. Bu oyun cringe. Bu oyun aslında güzel gözüküyor. Şirin de gözüküyor. Boyfriend Dungeon. Bu ilgi çekici ama benim oynayacağım oyun tarzda bir oyun değil. İsterseniz oynayabilirim ama deneyebilirim. Videosunu çeker miyim? Duruma bağlı. Güzel olursa şey YouTube'a koyarım. Before Your Eyes. Bunu bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor. İlginç. Ben bu kategoride pek uzmanlık sahibi olmadığımı, o yüzden de oy vermeyeceğimi belirtmek istiyorum. Best Ongoing. Outstanding Development. Ee, sürekli iyileştirilen, geliştirilen, düzen, düzenli olarak devam ettirilen oyun. Neyse ki buraya C S G O'yu koymamışlar. Çünkü çok saçma olurdu. C S G O artık Wolf Team gibi bir şey oldu. Wolf Team. Karakterler falan da geldi. Call of Duty Warzone, Genshin Impact, Fortnite, Final Fantasy on dört Online, Apex Legends. Abi şimdi çok ciddi bir biçimde konuşacak olursam Final Fantasy on dört Online güzel. Apex Legends'ı tam olarak takip etmiyorum ama o da fena değil. Özellikle hikayeler falan yapıyorlar karakterleriyle ilgili. O da çok güzel. Fortnite ise karakterleri komik, ilgi çekici ve aslında gerçekten Fortnite güzel bir oyun. Genshin Impact ee, Bilmiyorum. Call of Duty Warzone, o da sanırım güzel. Ben Call of Duty Warzone'a oyumu kullanıyorum. Buradaki oyunların tamamı sanırım aday olmaya değer. Gerçekten böyle kötü oyun yok. Kötü topluluk olabilir. Ee, yöneticileri, oyunun yapımcıları kötü insanlar olabilir. Ama şunu biliyorum ki bu oyunlar bence e, bazılarının hakkı yenilebilecek olsa bile gerçekten güzel oyunlar. Topluluğu falan açısından da olsa. Best Indie Game. Death's Door Inscription, Inscription Kena Bridge of Spirits, Loop Hero, on iki Minutes. Oo, zor. Zor seçimler. on iki Minutes sanırım güzel bir oyundu. Daha henüz oynamadım ama trailerını izledim. Bir tane adam geliyor evinize ve sizi öldürüyor. Her öldürdüğünde de kapıda tekrar doğuyorsunuz. Ve bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. O adamı engellemeye, karınızla konuşmaya mı ne? Bir olayları çözmeye. Ölümün Kapısı, Death's Door. Bu oyunda ise altınızdaki platformları kullanarak hareket edip etraftaki yaratıkları kılıcınızla kesiyorsunuz. Bu da ilginç bir oyun. Inscryption, bu oyunu bilmiyorum ama kart oyunu. Kena Bridge of Spirits. Bunu da bilmiyorum aslında tam olarak. Loop Hero, bunu da tam olduğunu bildiğim söylenemez ama sanırım bir alan etrafında sürekli dönüyorsunuz. Şu iki oyunu çok iyi biliyorum ama geri kalanını tam olarak bilmiyorum. Şu Loop Hero hariç. Best Indie Game. Abi ben buna ya on iki Minute ya da Loop Hero diyorum. on iki Minute bence sanırım bayağı uğraşılmış, güzelce yapılmış bir oyun. Best Mobile Game. League of Legends, Wild Rift, Fantasian, Genshin Impact, Marvel Future Revolution, Pokemon Unite. Abi biz bunu arkadaşlarla oynadığımızda bayağı güldüydük. <laughs> Komikti, saçmaydı. League of Legends'da da bayağı komikti. Şey arkadaşlarla yaptıklarımız ama neyse. Wild Rift. E, mobil oyununu hiç oynamadım. Marvel Future Revolution bence kesinlikle kötüdür. Özellikle Kaptan Amerika'yı buraya sırf poster amacıyla koymaları bile beni birazcık itici geliyor ne yazık ki. Ya bu kadın sırf sadece kadınlar da var işte bizim oyunumuzda demesi için konulduğunda ben farkındayım, biliyorum. O yüzden yaptılar. Güvenin bana. Gerçekten o yüzden yapıyorlar. Genshin Impact. Güzel oyun. Güzel oyun. Sanırım mobilin kazananı Genshin Impact olacak. Ee, Fantasian bilmiyorum. Bu, bu kategoride de ben uzman değilim. Best Community Support. otuz oyundan on ikisi. Abi çabuk hızlanalım. Best Community Support. Sanırım No Man's Sky ya da Destiny iki ama Destiny ikinin her ne kadar kanser bir kitlesi olsa da çok iyi bir kitlesi olduğuna da inanıyorum. Ee, No Man's Sky'ın da... Abi No Man's Sky. No Man's Sky kitlesinin de bence çok iyi olduğunu düşünüyorum. Fortnite ise karışık. Fena olmayan böyle rahat takılan tipler de var. İğrenç böyle Olgunlaşmamış, yaşı bak, yaşı önemli değil. otuz da, on iki de olabilir, sekiz de olabilir, otuz da olabilir, yirmi dört de olabilir. Olgunlaşmamış, iğrenç, böyle çocuk gibi davranan insanlar da var. Gerçekten hiç olgunluk yok. Fortnite'ın o topluluk kısmı çok kötü. Bir de belli bir kısma e, nasıl desem abone, takipçileri. Innovation in Accessibility. Ha, bu oyuna ne kadar rahatça erişebiliyorsunuz? Şimdi bu oyunların hepsi çok pahalı <laughs> Türkiye genelinde. Abi onu biliyoruz. O yüzden de şimdi şöyle düşünelim. Bu oyunu oynamak istesen nasıl, ne kadar kolayca oynayabilirsin? Forza Horizon beş sanırım arada sırada Game Pass'a falan da gelebiliyor. Marvel's Guardians of Galaxy ne yazık ki güzel bir oyun değil. O yüzden de onu pek seçeceğimi sanmıyorum. Ha, bazı güzel yanları yok mu? Var var ama nedense çok ürün olarak gelmiş ya. Best V R Hitman üç. <laughs> Komik. Güzel. Ee, P D ikinin V R'ı da çok değişikti, tuhaf. Ee, sistemi çok farklı işliyor. O da bayağı eğlenceli olabilirdi. Bel- belki de V R'ı buraya koysaydılardı P D iki. Onu seçebilirdim. Lone Echo iki, Resident Evil dört, Sniper Elite V R. Bu alanda da ben pek uzman değilim. Best Action Game. Chivalry iki, Deathloop, Far Cry altı, Returnal, Back four Blood. Back four Blood, Left four Dead ikinin e, yapımcılarının devam ettirdiği ve hissediyorsunuz böyle ona benzer ama bazı değişiklikler var, bazı aynı şeyler var, çok belli. Güzel bir oyun. Şimdi Deathloop, Back four Blood arasında kaldım. Far Cry'ı neden seçmiyorum? Çünkü Far Cry üçten sonrasının neredeyse tamamı hep aynı karakterlerden oluşuyor. Bu karakter biraz daha diğerleri, daha önceki Far Cry karakterlerinden farklı. O açıdan bir tık e, bu oyunu onaylıyorum. Mesela Far Cry beş, Far Cry dört, Far Cry üç bunlardaki neredeyse tüm kötü adamların şekilleri aynı, davranışları aynı. Hep deli gibi hareketleri var, ne bileyim. E, hep böyle özlü sözlü laflar ediyor. Bu adam ise biraz da ben bilge gibiyim, ben işte zekiyim, ben delilik yok bende. Ama yine de hala acımasız, kötü, cani bir insanım. Bu hareketini beğendim. Back four Blood'ı seçiyorum. Henüz daha oynamadım. Çok izledim. Hatta bazı yayıncılardan, iki üç yayıncıdan pek çok bölümünü izledim. Hem sohbetin yanında güzel gidiyor ama neyse, e, oynamamıştım. Best Action Adventure. Macera oyunu. En iyi macera oyunu. Ratchet and Clank Rift Apart. Ratchet and, Ratchet and Ratchet and Clank. Adını doğru düzgün söyleyemiyor olabilirim ama o oyun çok güzel. Ben konsol oyuncusu değilim. Konsolum yok. Fakat bir kere oyunu denemiştim. Çok beğendim. Ayrıyeten bence o oyun da güzel yapıldı. Best Role Playing Game. Scarlet Nexus direkt anime. Shin Megami Tensei anime.
Ee, ama sanırım değişik bir hikayesi var. Tales of Arise. Bunu bilmiyorum. Ama çok standart gibi gözüküyor ya. Monster Hunter Rise. Bu Monster Hunter oyunları güzeldi. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Bu oyun ne yazık ki pek güzel yapılamadı. Çünkü çok fazla sistematik sorunu var. Optimizasyon bug'lar, daha sonra e, görevlerin düzgün olmayışı, aynı zamanda sürekli tekrarlanabilir. Yani bazı görevler, ana görevler özellikle çok güzel de olabiliyor. Yan görev, ana görevler aslında pek tam olarak güzel değil. Yan görevler çok güzel. Özellikle diğer karakterlerle ilgilenip e, hikayeleri öğrendiğiniz, onların yaşamlarını, ne bileyim değişik olayları falan gördüğünüz görevler çok güzel ama onun harici geri kalan çöptü. Monster Hunter Rise, Scarlet Nexus, bu iki oyunu ise bilmiyorum. Bu ikisi arasında kalıyorum. O yüzden de oy vermiyorum. Bu alanda yetersiz bilgim, bilgim yeterli değil diyelim. Best Fighting Game, e, dövüş oyunları. Dövüş oyunlarından Tekken'e bayılırım. Demon Slayer dövüş oyunun güzel olduğunu duydum. Guilty Gear her zamanki gibi güzeldir bence ama hiç trailerını izledim ya da izlemedim oyununu. Oyunun dışını falan. Melty Blood, bu da güzel olabilir animeden. Nickelodeon All Stars Brawl <laughs> abi bu bile güzel olabilir. Virtua Fighter beş Ultimate Showdown. Bunu bilmiyorum ama bu da herhalde güzeldir. Yani dövüş oyunları ya. Orada bildiğim bir oyun yoktu. Bildiğim olsaydı da sanırım o kadar çok bilmediğim oyun var ki yeterli bilgi olmadığı için oy verme hakkını kendimde görmedim. Best Family. Abi bak şimdi burada iki tane oy var. Sadece iki tane. Ha tamam, bir de bu. Mario Party Superstars. Abi bu da çok eğlenceli. Bu da çok eğlenceli. Bu bir de Wario, WarioWare'in e, mini oyunlarının olduğu oyun da çok eğlenceli. Fakat It Takes Two'ya veriyorum çünkü hikayesi gerçekten çok güzel. İki kişi oynayabiliyor sadece. Mario Party Superstars arkadaşlarınızla ve ailenizle gerçekten ikiden fazla kişinin dört kişi falan sekize çıkabiliyor mu bilmiyorum ama dört kişi sanırım oynanıyordu. Bu oyun da çok güzel. Bu oyun da çok güzel. Diğerlerini de biliyorum ama onlar kadar konuşmaya değmez. Best Sim Strateji. Humankind güzel. Bu da güzel. Bu da fena değil. Evil Genius dört, World Domination, bunu bilmiyorum. Age of Empires dört. Bu oyun. Bu oyun alıyor. Best Sports Racing. Aa, Riders, Riders Republic de var. Forza Horizon beş de var. Riders Republic de var. Bu oyun da bayağı güzel. Bakın şu e, Wingsuit'i falan kullanabiliyorsunuz burada. Jetpack falan var. Bunlar da bayağı güzel oyundu. Ah be. Keşke iki tane oy verebilsem. Buna iki puan verirdim. Buna bir puan verirdim. Geri kalanına puan vermezdim. Keşke öyle bir sistemde kullanabilsek. Birden fazla puanlamalı. Best Multiplayer.
Monster Hunter Rise, New World, Valheim, It Takes Two, Knockout City, Back four Blood. Abi bir Back four Blood yok mu ya? Yani burada Left four Dead'in yerini tutuyor adeta. It Takes Two da güzel ama multiplayer kısmında bence kazanması saçma. New World çok ürün var yapılmış Amazon Games zaten. Ha güzel mi oyun? Güzel. Sistemi güzel mi? Fena değil. İşliyor ama grind istiyor. Grind oyunu. Standart grind oyunlarından. Valheim Ark tarzı survival oyunu. Fena değil ama ben pek ilgimi çekmedi nedense bu oyun. Yani oynayabilir miyim? Evet, beş yüz saat sanırım oynayabilirim. Fakat Back four Blood güzel oyun. Bu oyunu iki yüz saat oynarım ama iki yüz saatine de eğlenirim. Content Creator of the Year. What the fuck? Şimdi biz gerçekten bunu konuşacak mıyız? İçerik üreticisi. Yılın içerik üreticisi. Bu adam pedofili, iğrenç birisi. Bir sürü yanlış yaptığı şey var. Hileleri var. Ne bileyim para kazanmak için saçma sapan yaptığı hareketler var. Belki de dikkat çekmek için iğrenç birisi. Bunu tanımıyorum. Umarım da tanımam. Çünkü eğer tanırsam kötü sebeplerden tanırım büyük ihtimal. Bunun tipi ise zaten bana hiçbir güven vermiyor. Hmm, bu adamı sanırım belki de biliyor olabilirim ama şu an aklıma gelmiyor. İyi nedenlerden de olabilir, kötü nedenlerden de olabilir. Tam olarak şu an hatırlamıyorum. E, sen kimsin? <laughs> Ben bu kısmı geçiyorum ama umarım Dream kazanmaz. Büyük ihtimal kazanacak. Best Debut Indie, Sable, Valheim, Kena, The Forgotten City, Artful Escape. Valheim bence en iyi açılışı yaptı. Ama diğer oyunlara da pek emin değilim. Ben diğer insanların seçimine bırakacağım. Most Anticipate, Anticipated, Anticipated Game. Anticipated. Anticipated Game. Anticipated Game. Uy. Telaffuzu zordu. Legend of Zelda Breath of Wild iki diye oyun çıkarmışlar. Breath of Wild o kadar iyiymiş ki ikinci oyunu çıkarmışlar fakat buna oy vermeyeceğim çünkü Breath of Wild kadar farklı olmayabilir. Sadece D L C gibi bir şey olabilir. Bence öyle bana sorarsanız. O yüzden de prensiplerim ve kendi, kendi düşüncelerim sebebiyle bu oyuna oy vermiyorum. Şey diye düşündüm. Legend of Zelda Breath of Wild iki bin yirmi birde mi çıktı diye. Hayır. Daha önceden çıkmıştı. Ee, o yüzden buna oy verecektim. Eğer iki bin yirmi birde olsaydı Legend of Zelda Breath of Wild. Ama bu sıkıyor. Sıkıyor. Ee, ikinci oy. Hayır. <laughs> Starfield çöp. Unutuldu. Öldürüldü. Bir başka oyun çıktı sanırım Anthem mi ne? Ee, yok. O Anthem çıkaracaklardı. Ya da Anthem bu mu bilmiyorum artık. Saçma sapan şeyler oldu. Bu oyunlar unutuldu. Anthem de gitti. Starfield de gitti artık her ne yapsalar. İğrençti bayağı da hatta. God of War Ragnarok. Evet. Elden Ring. Elden Ring de sanırım güzel oyundu. Ama God of War Ragnarok çok beğenildi, çok konuşuldu ve bir dönem herkes oynuyordu. Best eSports Game. Abi şimdi şöyle bir sorun var. Counter Strike Global Offensive'de gerçekten artık şu hani skin, görünüşü, karakter görünüşü, silah görünüşü falan değiştiren olaylar çok iğrenç bir boyuta ulaştı. Önceden C S G O'yu en iyi e-sport oyunu olarak seçebilirdim. Fakat Call of Duty, Dota iki, League of Legends ya da Valorant seçeceğim. League of Legends'a artık pek o kadar ilgi duymuyorum. Dota ikiye zaten hiçbir zaman ilgi duymadım. Şimdi iki oyun, üç oyun arasında kalıyorum. Valorant, C S G O'yu bence daha iyi bir seçenek. Daha e, ilginç karakterler var, hikaye var, işte ne bileyim silahlar var. Hikaye olmasa bile oynanış çok daha değişik ve ilginç hale getiriyor, özel güçler falan. Best eSports Athlete. Kim? Kimler? Kim? Bu arada adamın lakabı Simp. Showmaker. Ha, bu adam sanırım çok iyiydi. Sanırım bu adam bayağı iyiydi. Sanırım ben bunun adını duymuştum. Showmaker. Hatırlamıyorum şu an ama. Ha. Neyse. Best eSports Team. Abi niye bunları bana soruyorsun ki? Ben e-sportla uğraşmıyorum ki. Uğraşsam bile bunları tanımam. Koç. E-sport koçu. Abi ne kadar saçma. Ha bak, bunu sorması mantıklı. E-spor eventi, etkinliği. Şimdi size kötü bir haberim var. Ben bunlardan hiçbirisini izlemedim. <laughs> League of Legends, Mobile Games ya da ne bileyim herhangi bir e, C S G O, P U B G, Valorant oyunlarının e-sporunu izlemiyorum. Kesin güzeldir. Yani izlemeyin demiyorum size. E, bu hobiniz olabilir. İşte ne bileyim ya da oyunu daha iyi oynamak için bu, bu adamların nasıl oynadığını izleyebilirsiniz. Ya da sırf, sırf o, o oyunu izlemenin keyfini aldığınız için de izleyebilirsiniz. Çok normal. Sonuçta insanlar futbolu izliyor değil mi? Ee, sorun şu, ben bunu hiç izlemiyorum bunları. Sadece iki üç kere izliyordum. Bir de bir arkadaşım sürekli gösteriyordu, o yüzden izliyordum. Onunla birlikte izliyorduk sadece zaten. O yüzden şu an ben pek bunlar hakkında konuşma yapamıyorum. E-sporlarla pek alakam yok. Şimdi değişiklikler yapar mıyım? Pek yapacağımı sanmıyorum. Bence güzel seçimler yaptım. Bu kategori tamam bak. Bu kategori olmasına bir şey demiyorum. Bu oyun da olabilir gerçekten. Ama şu e-spor saçmalığını getirmeleri birazcık beni rahatsız etti. Sanırım daha önceden de vardı bu.
Bilmiyorum, belki de şeydir, hani bir çeşit reklamdır, anlaşmalıdır, bir şeyler vardır hani, neyse. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer burada gördüğünüz ve oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da abi işte It Takes Two yerine Deathloop bence o yılın oyunu olmalıydı falan yazarsanız tar- konuşabiliriz, tartışabiliriz. Neden işte bu oyun daha iyi, bu oyun daha kötü diye size daha detaylı bir biçimde sohbet edebilirim. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.